Mutfağımdan herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, çok lezzetli, üstelik de çok az malzemeli bir tarifle geldim. Tarifim için 3 adet haşlanmış patatesi rendeliyorum. Patateslerimi ben bir gün önceden haşlamıştım. Siz de bu şekilde yaparsanız hazırlayacağınızda kolaylık olur. Rendelediğim patateslerin üzerine 3 adet salatalığı küçük küçük cacık yaparmış gibi doğruyorum. Ben kabuklarıyla doğramayı tercih ettim. Çünkü salatam biraz renkli olsun istedim. Dilerseniz tabii ki kabuklarını soyarak da doğrayabilirsiniz. Bu aşamada rendelemedim. Rendelediğiniz zaman salatalıklar sulanacaktır. O zaman da salatanızın kıvamı güzel olmayacaktır. Siz de bu aşamada lütfen doğrayarak kullanın. Ve şimdi üzerine yarım demet ince ince kıydığım dereotunu ekliyorum. Ve bir kenara alıyorum. Ve geçiyorum yoğurdunu hazırlamaya. 500 gram süzme yoğurdun üzerine büyükçe bir kase ev yoğurdunu ekliyorum. Süzme yoğurt çok koyu kıvamlı olduğu için onu ev yoğurduyla biraz açacağım. 3 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Mayonez eklemek zorunda değilsiniz ama çok lezzet veriyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yeteri kadar tuzunu ekliyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Sarımsak bence olmazsa olmaz. Sarımsağı sevenler burada bol miktarda kullanabilirler. Yoğurdumu pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Çırpma teliyle çırparsanız işiniz daha kolay olacaktır. Hazırladığım yoğurdu kenarda bekleyen malzemelerin üzerine gezdiriyorum. Döküyorum yani. Ve bütün malzemeler iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok az malzeme. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Hem bereketli, hem hafif, hem de lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin, hiç tereddüt etmeyin. Dilerseniz içine farklı yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Ve salatam servise hazır. Artık sunum için üzerini süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben salatalıkları ince ince dilimledim. Etrafına bir sıra salatalık dizdim.
İkinci sıraya da mısır ekledim. Biraz renkli olsun istedim. Renk katmak istedim. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Mısır ekledikten sonra şimdi yine bir sıra salatalık dilimleri ekliyorum. Ve ortadaki kısmı da yine ince ince kıyılmış dereotu ekleyerek sunumu bitiriyorum arkadaşlar. Her aşamasını elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Deneyenler fikrini yorum kısmında yazarlarsa deneyecek olan arkadaşlara da referans olur diye düşünüyorum. Videomu izleyenler bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırlarsa ve tabii ki abone olurlarsa çok mutlu olurum. Ve ben destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.